Arkadaşlar ben bundan
Evet, şimdi oyun hamurundan şekiller yapacağız.
ben ben oyun hamurundan bundan yapıyorum.
Gemi mi o?
Gemi.
Evet, şimdi önce ne yapalım? Önce ev yapalım.
Ben böyle yapıyorum. Ben böyle açıyorum.
Önce oyun hamurunu böyle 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 açıyoruz.
Şöyle koyalım.
Bir saniye Eymen, Eymen.
Merdanen var. Merdaneyle de açabilirsin.
Merdane, evet, şu minik merdane şöyle şöyle yapıyoruz.
Bunu da çevireyim.
Sonra bunu böyle
Bak, baba bak.
Ev.
böyle batırıyoruz.
Baba bak. Baba, baba bak. Ha.
Evet, yılan olmuş. Bunu böyle etraftan alıyoruz. Evet. Bir ev.
Şimdi ben de ağaç yapıyorum.
Bir ev, minik bir ev oldu. Şimdi ne yapalım?
Ama biri gel.
Ördek yapalım.
Ama biri gel.
Evet, çok güzel olmuş.
Böyle açıyoruz.
Şekerleri, şekerleri şuraya koyalım.
Yaptım ben de.
Şekerleri şuraya koyalım.
Şimdi de
Baba, baba şekerleri şuraya.
Ağacım oldu benim ha.
Baba, o şekerleri.
Bak ağaç. Bak ağacım.
Çok güzel oldu Ebrar'ım. Bakalım bir daha göster.
evet, bu ne? Ördek. Ördek.
Bak bak.
Evet.
Bak bak.
Bak bak.
O da ağaç.
Balık da yapalım, balık. Aa, bu da ne? Ayı, ayıcık herhalde.
Biz de ağacık
Ece.
Bu ne?
yapalım biz de.
Bu ne be?
Çam ağacı.
Çam ağacı yapacağım.
Çam ağacı mı?
Baba, baba, baba.
Balık yapalım mı hemen?
Benim de.
Balık.
Aha, evet, balık yapalım.
Evet. Şimdi şimdi hemen sen bastıracaksın.
Onu yaparım.
Getir üstüne koy. Bastır.
Bana daha çok lazım. Ben şundan ver. Al!
Ya bir şey olmaz.
Bak kafam bozdu.
Böyle etraftakileri alıyoruz.
Ebrar ördeği niye bozdun?
Benimki olmuyor.
Aha, balık oldu. Hemen balık yaptı.
Tarafı yan kalıyor, yan.
Ya balıklar nasıl yemek yiyor? Yam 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 yam.
Evet, burada ne var şimdi? Bu ne? Dinozor.
Bu, bu güzel yap.
Bu dinozorun adı ne acaba? Şimdi bu dinozorun
T-Rex mi?
T-Rex.
adına böyle içine böyle koyuyoruz.
T-Rex. T-Rex olsun, T-Rex.
Bunu böyle bastırıyoruz.
Balık.
Bastırıyoruz, bastırıyoruz. Fazlalıkları alıyoruz. Bu şekilde.
Ya dursana.
Sonra içini açıyoruz. Ve ne oldu?
Boynuzlu dinozor. Hmm.
Evet, bir dinozor oldu. Evet Eymen.
Boş.
Çıkar bakalım.
İçinden şimdi çıkarabileceğim. Evet.
Ah, ah.
Evet. Çok korkunç.
Bunu şuraya koyalım.
Oldu. Bakalım.
Bir dinozor.
Bir başka yapayım.
Başka? Burada da bir tane dinozor var. Kertenkele gibi. Bir tane de bundan yapalım.
Bir tane daha aynı.
Bunu da böyle koyuyoruz. İyice içine bastırıyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz.
İyi gene. Şöyle elimle bastırayım.
Fazlalıkları aldık.
Diyor.
Ay bizi yiyecek imdat.
Evet.
Dinozor yeme bizi.
Hayır.
Tamam ben, ben de seni yiyeceğim.
Evet Eymen bak. Yeni bir tane daha dinozor. Çok sevimli.
Oo, bu da çok güzel oldu. Kuyruğu uzun.
Kaplumbağa.
Kuyruklu. Kaplumbağa gibi.
O kaplumbağa.
Evet. Bir tane de
Ay bu da yiyecek beni.
bir tane de bir tane ne yapalım?
Ay imdat.
Ebrar Hanım bir tane ne yapalım? Araba yapalım ama bizim çok az kaldı.
Bu yıldız yaparım.
Tamam, yıldız yapalım.
Bu, bu, bu bir tane bu, bu kenarlarından ben alacağım.
Tamam hadi yap.
Kenarlarından ben aldım. Ben bir tane daha
Evet, çok güzel oldu bak.
Evet. Çok güzel bir yıldız oldu.
ben ağaç aldım. Yedi bu oldu. Ben